Herkes genellikle Mim Kemal Öke tarafını bilir. Cumhuriyet Halk Partisi, ee, onun milletvekili, Atatürk'ün doktoru. Ama bilinmeyen bir tarafta benim diğer, yani anne tarafımdan dedemdir. Anne tarafından büyük dedem Doktor Ekrem Ayrı Üstün'de. İyi bir doktor. Ee, üstelik de farmakoloji konusunda da çok iyi. Hıfzı Sıhan'ın da müdürlüğünü yapmış, İzmirli. Ee, Demokrat Parti'nin de kurucusu. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili iken onun başkanlığında 11 kişi bir takrir vererek Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu gidişin iyi olmadığını 1950'lere giden yollarda söylüyorlar. Yani İsmet Paşa'nın Milli Şef İdaresi'nin artık ülkeyi giderek böyle bir istibdata götürdüğünü ifade ederek böyle giderse bu işin sonu iyi olmayacaktır tarzında ifadeyle bir demokrasi ateşi uyandırıyorlar. Ee, ve neticede de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde böyle bir dönüşüm olmadığından dolayı kendi partilerini kuruyorlar. Bu parti dedemin Çeşme'deki evinde oluyor. Yani Ilıca'daki evinde oluyor. Yani de 1946'da e, bir seçim yapıyor Türkiye. Buna şaibeli seçim derler. Oradaki tasniflerin e, kapalı olması, yani demokratik olmayışı. Fakat oy verirken de insanların oyunun renginin belli edilecek şekilde gösterilmesi hakikaten e, Türkiye'de bu seçim hakkında ciddi şaibelerin oluştuğuna dair kanaatin yayılmasına ve egemen olmasına sebebiyet veriyor. O sıralarda e, annemin babası e, yani benim dedem Bülent Üstün'da Demokrat İzmir gazetesinin genel yayın müdürlüğünü yapıyor. Yani e, demokrasinin savunuculuğu İzmir'de, Ege'de ve orada da Demokrat İzmir çok önemli bir basın organı. Kendisi ihtiyat zabiti askerde ve anneannemde genel yayın müdürü ve sorumlu müdürü olarak görülüyor. Onu bırakmış. Ve askere gitmiş. Ve seçimlerin sonucunda da seçimlerin sonucunda da herkesin ortak kanaati budur ki Demokrat Parti kazanmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi ne oyların çıktığı gösteriliyor. Tabii ülkenin içerisinde bir infial dedem Bülent Üstün'de bir yazı yazıyor. Yani Demokrat Parti'nin kurucusu Ekrem Hayri Üstün'den oğlu Bülent Üstün'de bir yazı yazıyor. Demokrat Parti'de baş yazı. Böyle bir parlamento olmaz diyor. Kısa bir yazıdır. Bir fıkra mahiyetindedir. Bunun sonucunda anneannem mesul görüldüğü için hapse atılıyor. O sırada anneannem hamiledir. Ve teyzemi Hapishanede doğurmak mecburiyetinde kalıyor. Bunu kendisine yediremiyor Bülent üstünde ve annemle vedalaştıktan sonra evinde beylik tabancası yani ihtiyat sabit olarak tabancasını şakana götürüyor ve tüketiyor ettiği, intihar ediyor. Tarih 10 Kasım. 10 Kasım 1946. Anneannem bir süre hapishanede kalıyor. Daha sonra salı verildiği vakitte anneannemin ciddi bir şekilde travma geçirdiği ve bu travmanın da kalıcı izler bıraktığı ve dolayısıyla da korkunç bir depresyona sürüklendiği akıl hastalığıyla artık tedaviye muhtaç olduğu görülüyor. İlginçtir. yani ailenin içerisinde siyasetin getirdiği, demokrasi mücadelesinin getirdiği böyle bir trajedi, bir dram da vardır. Tabii e, anneannem de yine bir 10 Kasım günü, kara Kasım derdi anneannem buna. E, Kasımlar geldiği vakit e, çok şiddetlenirdi onun e, travması. E, a, e, dayanamadı e, ve e, kendini pencereden attı. Hocam, bir 10 Kasım'da. E, Tabii annemin de bir büyük bir travma geçirdiğini, annemin de Kasım aylarında çok e, sıkıntılı bir süreç yaşadığını, hatta annemin hayatında da hep baba figürünün... Ee, ciddi bir şekilde hatırlandığı vakit ki hatırlanmaması mümkün değil. E, çok acılara gark olduğunu ve hayatımızın ondan sonraki safasını her adımıyla etkilediğini de söyleyecek olursak e, nasıl diyeyim? Yani ananemin hapishanede geçirdiklerini anlatmak bile istemiyorum. 27 Mayıs darbesi aslında bekleniyordu. Ben o zamanlarda çok küçüktüm ama evin içerisindeki hadiselerde şöyle bir şey var. Bir kere hakikaten çok acıdır. Ailenin bir tarafı e, Cumhuriyet Halk Partisi bir tarafı Demokrat Parti. Onların arasındaki ilişkiler tabii ki ailedeki yaşantıya da evliliğine de babamın yansıyor. Daha sonraki aşamada Demokrat Parti'nin yani e, tüfekleri diyelim. E, dedemin Demokrat Parti'ye karşı böyle bir tavır almasından dolayı da rahatsızlar. Sonra dolayısıyla her iki taraftan da eleştirilmeye başlıyor. Ve 1900 darbesi e, geliyor. 1900 darbesi geldiği vakit evin içerisindeki havayı ben size anlatayım. Evin içerisindeki hava bu bir şey vardı. E, yazsa da saati vardı. O yazsa da saatinde işte şimdi ceza açıldı, şeyler geldi, e, sanıklar geldi tarzında. Hemen babam bunu kapat derdi. Bunları izlemeyelim derdi. Çünkü annem çok etkileniyordu. Hepsi, daha annem küçükken bizim evimize girmiş çıkmış insanlardı ve onlar yargılanıyordu. Onlar idamla yargılanıyordu. Tabi idamların da olması aile üzerinde de korkunç bir travmayı da beraberinde getirdi. Hep ölüm, ölüm, ölüm. Yani ailede, ailede siyasal bağlamda baktığımız vakit siyaseti en yakın çağrıştıracak olan kelime ve kavramın ölüm oldu. Yani annem babam. Bana dediler ki, annem de özellikle bana çekti, asla ve asla siyasete girmeyeceksin. Ailede bir şehit yeter. Asla siyasete girmeyeceksin. Asla gazeteci olmayacaksın. Elini sürmeyeceksin. Ama e, evet, siyasetin içerisinde çok aktif olarak girmedim. Ama e, gazetecilik yaptım, televizyonculuk yaptım. Siyaset bilimi ve uluslararası işler profesörü de oldum. Allah beni o tarafa doğru gösterdi.